Şimdi sizlere yaklaşık bir yıldır kullanmış olduğum Malaguti Dune'yi birazcık, yani Dune diye geçiyor. Bunu tarif etmek istiyorum. Biraz da tanıtmak istiyorum. Almanya'da biliyorsunuz ehliyetlerde, motor ehliyetlerinde özellikle bir değişim yapılmıştı 2 sene öncesinde, 2-3 yıl oluyor. B196 denilen bir ehliyetten bahsedeceğim size. Bu B196 normal araç ehliyeti olan insanların çok kısa bir kurs ile hatta uygun fiyatı yapabileceği motor ehliyeti. Ama bu motor ehliyetiyle birlikte maksimum 15 PS'lik ya da 11 kV'lık, yani 125 cc'lik bir motor kullanma izni alabiliyorsunuz. 125 cc'lik bir motor ile de maksimum en fazla çıkabileceğiniz hız, yani yeni yasalar çerçevesinde üretilmiş olan motorlarda en fazla 100 veya 110 km hızla gidebiliyor. Tabii eski versiyon 125 cc motor arzu ederseniz aynı ehliyetle kullanabiliyorsunuz. Eski tarzda 125 cc'ler ise yaklaşık 120-130 km hızlara kadar çıkabiliyor. Şimdi burada da benim yaklaşık bir senedir kullanmış olduğum Malaguti Dune'den size bahsedeceğim. 125 cc'lik bir enduro tarzı motor. Enduro tarzı motorlarda pek fazla bir seçeneğiniz yok. Bu da çok değeri bilinen bir motor olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ki <clears throat> kullanım anlamında da gerçekten rahat bir motor, dengeli bir motor. Fiyat olarak Almanya'daki fiyatı yaklaşık şu anda güncel olarak 2600 euro civarında sıfır olarak alabiliyorsunuz. Ben aldığımda da 3000 euro civarında bir fiyatı vardı. Ekstra olarak motora şu şekilde görmüş olduğunuz çantasını ilave ettim. Ön tarafta bir adet rüzgar kesmek için rüzgarlığını ilave ettim. Motordan gayet memnunum. Yaklaşık kilometre olarak da 1000 küsür kilometrenin üzerinde 2000 kilometreye yakın bir kilometre yapabildik. Şöyle hemen, evet, 1500 kilometreye yakın bir yol yapmışım. Malum Almanya'da hava şartları çok çok süper olmuyor. İster istemez yaz ayları kısa olduğu için çok fazla kullanamıyorsunuz. Ama işe gidip gelirken ufak gezilerde çok dengeli, hem arazide hem asfaltta çok memnun kaldığım bir motor diyebilirim.
Evet, şimdi de birazcık teknik özelliklerden bahsedelim. Dediğim gibi 125 cc tek silindirli sıvı soğutmalı ve 4 zamanlı bir motora sahip. 10 kW yani 13.6 PS'lik bir güç üretebiliyor. Yakıt deposu 11.2 litre, boş ağırlığı 130 kilo. İki tarafta da ABS var. Bu da Avrupa yasal düzenlemeleriyle hani güncellendi. Normalde arka taraf ABS değildi bildiğim kadarıyla. Bahsettiğimiz gibi sıvı soğutmalı bir şey var ve 6 vites bu arada motor. Ön süspansiyonlar konvansiyonel teleskopik çatal kullanmış. Arka süspansiyonda ise monofederbein yani tek amortisörlü bir sistem kullanıyor. Disk 280 milimlik ön diske sahip. Pistonlu kalipermiş. Arka diskte de 218 milim tek pistonlu kaliper kullanıyormuş. Lastik ölçüleri de farklı bir şekilde yine yazmışlar buraya. Dediğim gibi maksimum hız olarak da 100 kilometrelik bir hız fabrika çıkış verilerinde yazılmış. Bu şekilde yakıt tüketimi de 100 kilometrede 3.1 litre bir yakıt tüketimi varmış. Yani bunu da şöyle yaparsak ortalama işte bir depo benzinle 400 kilometre falan gidebiliyorsunuz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Malaguti Dune şu an güncel sıfır fiyatı 2600 euro ile 4000-5000 euro aralığında farklı satıcı bayilerde satış fiyatları gösteriyor şu anda. Evet, Enduro seven arkadaşlara tavsiye ederiz. YouTube üzerinde de bir sürü bunun videolarını görebilirsiniz. Yani benim gördüğüm Türkiye'de çok fazla değeri bilinmiyor. Ama malzeme kalitesi gerçekten iyi bir motor. Yani ben memnunum. Gerek dediğim gibi hemen koltuk elciklerinden tutun da yani bütün plastik aksamına kadar, şasisine kadar, yani birçok şeyin çok böyle yani çok Çin usulü durmuyor ama tabii ki üretim yerleri birçoğunun hep Çin. Ama menşe olarak Malaguti İtalyan bir firma, bisiklet üreten bir firma. Yani bisikletle birlikte yola çıkan bir firma. Sonrasında farklı motor versiyonları da var ve güzel motorları da var. Bu şekilde. Bunun bir farklı versiyonu X serisi de vardı. Ön tarafı biraz daha farklı. Bu biraz daha böyle BMW'nin o F600 falan serilerindeki o GS serilerine benzer tarzda bir ön kullanmışlar. Bir sıkıntısı, yani kullandığım süre boyunca memnun olmadığım şey ne diye sorarsanız aydınlatma pek yeterli olmuyor. Çünkü ön tarafta normal bildiğimiz standart halojen o ısı ampullerden kullanmışlar. Arka tarafta led stoplar var ama keşke ön tarafta da daha aydınlatmayı destekleyecek birkaç unsur daha ekleselerdi. Bu şekilde motorun ama en sevdiğim yönlerinden bir tanesi hemen ön tarafında USB girişi var. Bu USB giriş sayesinde de telefonunuzu taktığınız zaman şarj edebiliyorsunuz. Evet, Malaguti'den şimdilik bu kadar arkadaşlar.